Selam arkadaşlar. Bugünkü dersimizde cari hareketlerle devam ediyoruz. Bunun için yapmamız gereken Etasol'e giriş yapmalıyız. Tamam butonuyla ilerlemeliyiz. Şirketimiz olan denemeyi almalıyız. Şirket dönemi iki bin yirmi iki iki bin yirmi iki döneminde açılan bir şirkettir. İş yerimiz merkezdir. Çalışma tarihimiz her zaman Ocak bir olmalıdır. Devam butonuyla ilerliyoruz. Açılan ekranımızdan cari modülüne giriş yapmalıyız. Cari modülümüz açıldıktan sonra cari hareket fişinden yeni fiş mahsuba giriş yapmalıyız. Mahsup nakit giriş çıkışları dışında yapılan her türlü işlemin girişinin çıkışının yapıldığı bir işlemdir. Modül, modüldür arkadaşlar. Alacak dekontu ve borç dekontu diye derslerime devam ediyorum. Çünkü dekontlarda kalmıştık. Bir taraf için borç olan bir taraf için alacak dekontudur. Dekontlar şu durumlarda kullanılır. Para giriş çıkışlarını gösterebilmemiz için dekont kullanırız. Yani faturası kesilmeyen durumlarda biz kasamızdan para girişini çıkışını gösterebilmemiz için borç ve alacak dekontu düzenleriz. Bu borç ve alacak dekontu bir taraf için borç, bir taraf için alacaktır. Biz şimdi müşterimizden Uludağ Pazarlama'dan borç dekontu düzenliyoruz. Dekontumuzu işlem cinsine seçtik. İşlem tarihimizi seçiyoruz. Cari kodumuz Uludağ Pazarlama olacak. Evrak numarası dekontun üzerindeki evrak numarasıdır. sıfır bir nolu evrak. Açıklamaya emanete verilen borçlar yazalım. Yani biz emanete borç vermişiz Uludağ Pazarlamaya. Geleceğinden haberimiz yok. Yani öylesine verdiğimiz bir paradır. Birdenbire bize geldiği zaman biz bunun girişini çıkışını göstermek zorundayız. Emanete verilen para diye yazalım arkadaşlar. Emanete verilen para olduğuna göre arkadaşlar Uludağ Pazarlama'ya verdik. Uludağ Pazarlama'dan bize geri geldiğine göre Uludağ Pazarlama alacak olmalıdır. sekiz yüz T L demeliyiz. Muhasebe kodumuz yüz yirmi altıdır arkadaşlar. yüz yirmi altıdan daha önce açtık mı bir bakalım. Açmamışız. yüz yirmi altı sıfır sıfır bir Uludağ Pazarlama Emanete verilen para ya da emanete verilen borçlar diyelim. Emanete verilen para diyelim. Evet, bunu da kayıt altına alalım. Şimdi ekrandaki kaydımızı kaydedelim. F iki seri kayıt. Muhasebe bağlantısı yapmak istiyor musunuz? Evet. Muhasebe bağlantısını yüz yirmi altıya giriş olduğu için borçlu, yüz yirmiden çıkış olduğu için alacaklı oldu. F iki ile kayıt ediyoruz. Tekrar Uludağ pazarlama üzerinden bir örnek daha göstereyim sizlere. Uludağ pazarlamayı seçelim. İşlem cinsimiz dekont, işlem tarihimiz dekontun kesildiği tarih, cari kodumuz Uludağ pazarlama, evrak numaramız sıfır iki nolu evrak. Açıklamaya elden verilen para diyelim. Bu sefer de elden bir para vermişiz ve ne zaman geleceği belirsiz olan bir paradır. Bize birdenbire girişi olmuş arkadaşlar. Biz de elden verilen para diye dekontumuzda borç dekontlarıyla girişini yapıyoruz. Uludağ pazarlama yine alacaklı olacak dokuz yüz T L. Bu sefer de yüz yirmi yedi olarak yapacağız arkadaşlar. Hesap kodumuzu diğer ticari alacaklar diye yazmalıyız. yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir Uludağ pazarlama elden verilen para diyoruz muhasebe kaydına. F iki kayıtla işlemi tamamlıyoruz. F iki seri kayıtla devam ediyoruz. Muhasebe bağlantısına evet diyoruz. yüz yirmi yediye giriş oldu ticari alacaklara borçlandı. yüz yirmiden çıkış oldu, alacaklandı muhasebe fişimizde arkadaşlar. Evet, ekrandaki bilgiyi kaydediyorum. Fiyat indirimleri diye bir uygulamamız var arkadaşlar bizim. Yine dekontla devam edeceğim. Fiyat indirimleri hem satıcı hem müşteri olarak yapabiliriz. Şu şekilde olur fiyat indirimleri. Bu yaptığım dekontlar üzerindeki işlemler çok sık kullanılan işlemler olduğu için, belli başlı işlemler olduğu için ben sizlere bunlar üzerinden örnek vermek istedim. Yani faturası düzenlenemeyen durumlarda kesilen dekontlardır diye söylemiştim. Fiyat indirimlerinde ise ortada bir fatura vardır ama arkadaşlar daha sonradan bir bağlantı kurularak, ödeme yapılarak biz fiyat indirimlerine gideriz. Faturayı iptal etmek yerine aradaki farkı biz borç dekontuyla, alacak dekontuyla Kapatırız arkadaşlar. Bunun için tekrar Uludağ'ı alalım arkadaşlar. Uludağ pazarlama. Dekontu seçtik zaten. İşlem tarihini alalım. Yani fiyat indirimlerinin dekontun kesildiği tarihtir. Cari kodumuz Uludağ pazarlama. Evrak numarası sıfır üç nolu evrak diyelim. Fiyat indirimleri yazalım. Fiyat indirimleri. Ne olacak? Uludağ pazarlamadan bize gelecek bir tutar. Yani Uludağ pazarlamaya biz fatura kesmişiz. Uludağ pazarlama bizle bağlantı kurmuş arkadaşlar. Bağlantı kurduktan sonra biz bir fiyat indirimine gitmemiz gerekli. Bu sefer ne yapacağız? Fiyat indirimine, ortada bir fiyat indirimi olması lazım. bin liralık bir fiyat indirimi varsa biz bin liralık indirimi Uludağ pazarlamaya uygulamamız gerekli. O zaman Uludağ pazarlama bizden alacaklı duruma geçmelidir. bin liralık bizim ona borcumuz var çünkü. bin lira yazıyoruz. Muhasebe kodu da iki yüz otuz altı sıfır sıfır bir olmalıdır. Evet, Uludağ pazarlama, fiyat indirimleri. Evet, bunu da kaydediyoruz. Ekrandakini de kaydediyoruz. Seri kayıt, muhasebe bağlantısına evet diyoruz. Çıkan ekranda iki yüz otuz altıya, yani iki yüz otuz altı bizim nedir? Diğer çeşitli alacaklar adı altında kesildi. Giriş olduğu için borçlu, yüz yirmiden çıkış olduğu için alacaklı oldu. Marmara'da tam tersi olur arkadaşlar. Marmara'ya giriş yapalım. İşlem cinsimiz dekont olacak. İşlem tarihimiz dekontun kesildiği tarih. Cari kodumuzu Marmara kağıdı aldık. Evrak numaramız sıfır dört nolu evrak. Fiyat indirimleri diye yazalım tekrar. Fiyat indirimleri. Bu sefer borç kısmına olacak. Çünkü Marmara kağıt satıcıdır arkadaşlar. Borcumuz iki bin yüz olsun. Muhasebe kodumuz iki yüz otuz altı.
iki yüz otuz altıdan bir tane açtık. Hatta şu şekilde bakalım üç yüz otuz altı olarak diğer çeşitli borçlar var. Hatta bunu iki yüz otuz altı değil de diğer çeşitli borçları alsak daha mantıklı olacak. Diğer çeşitli borçlar olarak açalım. üç yüz otuz altı sıfır sıfır bir Marmara Kağıt, Marmara Kağıt fiyat indirimleri diye kaydımızı açıyoruz. F iki seri kayıt. Muhasebe bağlantısı yapmak istiyor musunuz? Evet diyoruz. üç yüz yirmi bu sefer borçlandı, para girişi oldu. üç yüz otuz altıdan çıkış oldu, alacaklandı. Ekrandaki bilgiyi kayıt altına aldık. Şimdiki işlem cinsimiz ise banka. Bankadan nasıl işlemler yapabiliriz? E F T yapabiliriz, havale gönderimleri, alımları yapabiliriz, faiz giderleri olabilir, kart aidatları olabilir, komisyon giderleri, işçilik giderleri olabilir. Bankayla aklınıza gelen her türlü işlemi banka modülünden girişini çıkışını yapabilirsiniz. Uludağ pazarlama, işlem tarihi işlemin yapıldığı tarihtir. Uludağ pazarlamadan bize havale gelsin arkadaşlar. Evrak numarası sıfır beş nolu evrak diyelim. Evrağın üzerindeki numara bu. Açıklamaya da gelen havale. Ne yapacak? Uludağ, Uludağ pazarlamadan bize havale geldiyse alacaklı olacaktır. dört yüz T L diyelim. Havale masraflarını, havaleyi biz nereye atarız arkadaşlar? yedi yüz yetmiş olarak gösterelim. Genel yönetim giderlerine atabiliriz. sıfır sıfır bir diyelim. sıfır sıfır bir açılmış herhalde yedi yüz yetmişte. Evet, biz ne yapacağız? yedi yüz yetmişi dörde atacağız. Şuradan dört diye düzeltelim. Uludağ pazarlama Gelen havale diye kaydedelim. Hatta yüz iki olarak bile muhasebe kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hangi bankadan geldiyse yüz iki olarak o işlemi oraya da atabilirsiniz. yedi yüz yetmişe de atılabilir. F iki seri kayıt, muhasebe bağlantısına evet diyoruz. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderlerine giriş olduğu için borçlandı. yüz yirmiden çıkış olduğu için alacaklandı. Ne demiştik? Girişler, artışlar her zaman borçlu, çıkışlar, azalışlar her zaman alacaklıydı. Cari kodumuzdan Marmara kağıdı alalım. Gönderilen havale yapacağız. Bankamızı aldık. Biz çünkü satıcımıza havale göndeririz. İşlem tarihimizi seçtik. Marmara kağıdımızı tekrar aldık. sıfır yedi nolu evrak diyelim. Açıklamaya gönderilen havale. Ne oldu bu sefer? Marmara kağıda biz havale gönderdiğimize göre giriş oldu, borçlandı. altı yüz T L. Muhasebe kodumuz yedi yüz yetmiş olacak. yedi yüz yetmişten dördü açmıştık. beşi açacağız. yedi yüz yetmiş sıfır sıfır beş. Yine bunu bankalar olarak da yüz ikiye atabilirsiniz arkadaşlar ama genel yönetim giderleri daha uygundur. Marmara kağıt gönderilen havale diyelim. Evet, F iki kayıt. Ekrandaki kaydı tamamlıyorum. Seri kayıtla muhasebe bağlantısına evet diyoruz. üç yüz yirmiye giriş oldu satıcılara. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderlerinden çıkış oldu, azalış oldu, alacaklandı. Kayıtı tamamlıyoruz. Kredi kartıyla devam ediyoruz. Kredi kartı da bir ödeme aracıdır arkadaşlar. Müşteri ya da satıcıya ödemeler yapılabilir. Yani satıcıya ödeme, müşteriden de tahsilat yapabiliriz. Uludağ pazarlamayı alalım. İşlem tarihi o günün tarihi. Cari kodumuz yine Uludağ pazarlama. Evrak numaramız on nolu evrak diyelim. Ne yapalım? Uludağ pazarlama bize borcunu ödemiş olsun. Uludağ pazarlamadan bize giriş olsun. Kredi kartı ile tahsilat.
Ne yaptık? Alacaklı oldu. dokuz yüz T L. Muhasebe kodumuz yüz sekiz hazır değerler olacak. yüz sekizden açtık mı acaba? Açmamışız. yüz sekiz sıfır sıfır bir Uludağ Pazarlama, Uludağ Pazarlama kredi kartı ile ya da Uludağ Pazarlama kredi kartı muhasebe hesabı. Evet, bunu da kaydediyoruz. F iki seri kayıtla devam ediyoruz. Muhasebe bağlantısına evet dedik. yüz sekize giriş oldu, borçlu. yüz yirmiden çıkış oldu, alacaklandı. Marmara Kağıt üzerinden yapalım. Satıcımıza biz ödeme yapalım. Kredi kartı tekrar. İşlem tarihimiz kredi kartı ile yapılan ödemenin tarihidir. Cari kodumuzu Marmara Kağıt aldık. Evrak numarasını on bir nolu evrak diyelim. Açıklamaya kredi kartı ile ödeme diyelim. Bu sefer borca yazacak. Giriş oldu çünkü Marmara Kağıt'a. iki yüz altmış diyelim. Muhasebe kodumuza yüz sekiz yine hazır değerler sıfır sıfır iki. Marmara Kağıt kredi kartı muhasebe hesabı. Evet, bunu da kaydediyoruz. Ekrandakini de seri kayıtla kaydedelim arkadaşlar. Muhasebe bağlantısına evet diyoruz. üç yüz yirmiye giriş olduğu için borçlandı. yüz sekiz hazır değerlerden kredi kartından çıkış olduğu için alacaklandı. Kaydı tamamlıyoruz. Şimdiki işlemimiz arkadaşlar, cari hareketlerden tekrar yeni fişten virmana giriş yapacağız. Virman karşılıklı para transferidir arkadaşlar. Kasa ve bankalarda da olabilir. Carilerde de bu işlem olabilir arkadaşlar. Yani cari açısından düşündüğümüzde bir merkezimiz vardır, bir şubemiz vardır. Şube ödeme yetkisine sahip değildir. Şubeden merkeze borç aktarılır. Borcu merkez öder. Ya da cariler arasında ödemeler, para transferleri olur. Üç cari olur. Örneğin benim A firmasına borcum var. A firmasının da B firmasına borcu var. A firması bana der ki benim borcumu B firmasına öder misinler? Bu durumlarda da virman kullanılır arkadaşlar.
Servisten sağ tanımlarımızı düzenleyelim. Evet, Virman'a giriş yaptık. Özel kod çıktı. Vade çıktı. Borç alacak. Evrak. Evet, bu şekilde tamamlayalım. Tekrar çıkıp girmeliyiz. Yeni fiş. Virman fişi. Cari kod kısmı ödemeyi yapacak olandır. Karşı cari kodda ödemenin yapılmasını ver, vermek isteyen kişidir. Yani borcunu karşı tarafa aktaran kişidir. Karşı cari veren ca-, e, cari kod kısmı da alandır. İşlem cinsine nakitten diyoruz. İşlem tarihi virmanın yapıldığı tarihtir. Yukarıdan carilerimizi seçelim. Uludağ pazarlamayı alalım. Verene de Marmara'yı alalım. Yani Marmara'dan Uludağ borç aktarılmış oluyor. Cari kodumuz Uludağ. Karşı carimiz de bizim Marmara veren taraf. Ne yapacağız? Evrak numarası yine Virman fişin üzerindeki evrak numarası kırk beş nolu evrak diyelim. Açıklamaya para transferi diyelim. Marmara'dan Uludağ bir borç aktarıldıysa alt tarafta Marmara kağıdın olduğu bir fişse arkadaşlar, işlem yapılan kartsa arkadaşlar, bu sefer Marmara ne yapmış olacak? Borçlanmış olacak arkadaşlar. Marmara'ya borç girişi yapmalıyız. dört yüz lira yazalım. Muhasebe kodumuza arkadaşlar Marmara kağıdın kodunu almalıyız. üç yüz yirmi Marmara kağıt diye aldık. Zaten şimdi bunu kaydettiğimizde arkadaşlar iki tane virman fişimiz olmuş olacak. F iki kayıt diyelim. Ne oldu? yüz yirmiye borç girişi oldu. üç yüz yirmiden alacak olmuş oldu. Neden öyle oldu arkadaşlar? yüz yirmiye borcumuzu aktardık. Artış oldu. üç yüz yirmiden azalış oldu. Bunu şu şekilde de yapsaydık. dört yüzü buradan silelim. Alacağı aktarmış olsaydık bu sefer F iki seri kayıt dediğimizde, muhasebe bağlantısına evet dediğimizde ne olacak? üç yüz yirmiye borç girişi olacak. yüz yirmiye alacak olacak. Her iki tarafta da kullanabiliriz, yapabiliriz. Çünkü hesaplar kapanmış olacak virman olduğu için. F iki kayıt diyelim.
Kaydı tamamladık. Şimdi buradan çıktığımızda eski fişe giriş yapacağız. F yedi fiş listesinden virmana bakalım arkadaşlar. Şimdi bir ta-, iki tane virmanımız var. dört yüz olarak dört yüz lira giriş yapmıştık. Uludağ'ı seçtiğimizde bakın ilk kartımız, kaydımız ne oldu? üç yüz yirmi sıfır sıfır bir. Marmara Kağıt'ın kartı şu anda burası. Eski fişe giriş yaptığımızda F yedi fiş listesiyle Uludağ'ı değil de diğer Marmara Kağıtlı olanı aldığımızda bu sefer buranın kartı da Uludağ'ın kartı, işlem yapılan kart oldu. Yalnız şurayı yüz yirmi olarak değiştirmemiz gerekli. yüz yirmiyi Uludağ pazarlamayı aldık. Yani Uludağ pazarlamaya giriş olduğu için borç gözüküyor. Diğer kartta Marmara'dan çıkış olduğu için alacak gözükmesi gerekliydi. F iki kayıt diyelim. Ekrandaki bilgiyi kaydettik. Bugünkü dersimden bu kadar arkadaşlar. Cari hareketleri tamamlamış olduk. Ne gördük? Dekontları gördük. Bankayı, kredi kartını, virman işlemlerini gördük. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir önceki dersimi dinleyemediyseniz, seyredemediyseniz linkimi açıklamaya ve videonun sonuna bırakacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.